Merhabalar, ben Diana. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır miniklere güvenilir uyku arkadaşı, çocuklara çok sevimli oyun arkadaşları dikiyorum. Ve bu kanalda sizinle pratik ve kolay bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Tüm oyuncak tasarımlarımda en dikkat ettiğim konu kullandığım malzemeler. Elbiseler olsa, vücutlar olsa hepsi yüzde yüz pamuk kumaş kullanıyorum ben. İç dolguysa birinci kalite elyaf. Ve tüm oyuncaklar makinede yıkanır şeklinde dikildi. Yapıştırıcı madde kesinlikle kullanmıyorum. İlk projemiz tavşan oyuncak dikimi olacak. Gerekli malzemeler listesi videonun altında ekleyeceğim. Paylaşacağım bilgi bölüm bölüm, proje proje veya aşama aşama olarak böleceğim ve adlandıracağım. Böylece ileride vakitte daha kolay bulabilme şansımız olsun. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Böylece biz benimle oyuncak dikmek çok kolay projemizi başlatmış olduk. En yakında ilk video yayında olacak. Hoşça kalın.